Sevgili arkadaşım merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldin. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılıya dördüncü videomuzla hazırlık çalışması yapacağız. İlk üç videoyu mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Bundan sonra iki video daha yapıp toplamda altı yazılı paylaşacağım ki eksiksiz dört dörtlük hazırlan. Elbette içlerinden sana soru gelecek ve bu videoları izleyenler yüz alacak, bunu zaten siz de göreceksiniz. O yüzden bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Hadi vakit kaybetmeyelim ve yazılıya başlayalım. Toplamda altı soru cevaplayacağız. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Soruların puanları yukarıda yazıyor. Kendini oradan kontrol edebilirsin. Birinci soru. Zaman içinde yer aldığımız grupların ve rollerin değiştiğini bir örnekle açıklayınız. Mesela şu anda içinde bulunduğunuz zamanda siz sınıf grubunda öğrencisiniz ama on on beş yıl sonra meslek grubunda diyelim ki doktor olacaksınız, değil mi? Bak bu çok güzel bir örnek. Bence kendinizden yola çıkıp şu anla on yıl sonrayı buraya böyle bir soruda cevap olarak yazabilirsiniz. Hemen yazalım. Şu an sınıf grubunda öğrenciyim. Sınıf grubunda öğrenciyim. Peki bu ilk bölüm. İkinci bölümde de rollerin değiştiğine örneği şöyle yazman lazım. Gelecekte ne olacak? Böylece rollerin değiştiğini anlayacaksın. on yıl sonra, on yıl sonra meslek grubunda, meslek grubunda doktor rolünde olacağım. Rolünde olacağım. Bak bu ne demektir? Hem grubun değişiyor hem rolün değişiyor. Bu da buna güzel bir örnektir. Peki hemen geçelim soru ikiye. Buna göre doğuştan sahip olduğumuz rollere birer, sonradan sahip olduğumuz rollere ikişer örnek veriniz demiş, açıklamış. Rol içinde yer aldığımız grupta üzerimize düşen görevdir. Rollerin bazılarına doğuştan sahip oluruz, bazılarına da sonradan sahip oluruz. Doğuştan sahip olduğumuz rollere birer dedi. Evlat diyebilirsiniz. Bak evlat olmak doğuştan sahip olunan bir roldür. Yine torun olmak doğuştan sahip olunan bir roldür. Ben iki tane yazdım. Sonradan sahip olduklarımıza ikişer tane dedi. Mesela siz doğduğunuz anda öğrenci olmazsınız. Sonradan öğrenci olursunuz. Doğduğunuz anda sınıf başkanı olmazsınız. Sonradan okula gidip seçilirseniz sınıf başkanı olursunuz. Mesela sonradan öğretmen olursunuz. İşte sonradan hemşire olursunuz. Ya da sonradan baba, anne olursunuz. Yani demek ki sonradan kazandıklarımız da bu şekilde örneklendirilebilir. Aklınıza gelen doğru örnekleri buraya siz de yazabilirsiniz.
Üçüncü soruya geliyorum. Aşağıda verilen görsellerde kültürel bağlarımızı oluşturan hangi unsurlara yer verilmiştir? Yazınız demiş. Tabii ki. Bir numarada Seyit Onbaşı görüyorum. Kültürel unsur dediğine göre ben buraya Seyit Onbaşı yazarsam doğru olmaz ama tarih yazarsam doğru olur. Çünkü Seyit Onbaşı Çanakkale zaferini kazanmamızdaki önemli kişilerden bir tanesidir. İkincisi, bir kına gecesinde eline kına yakılan bir gelin görüyorum. Dolayısıyla bu bizim için tabii ki de bir gelenek ve görenek törenidir. O yüzden buraya da gelenek görenek yazıyorum. Üçüncüsü ise bir el sanatıdır. Ve burada Ebru sanatımız verilmiş. El sanatlarında buraya bu şekilde yazarsam üçüncü sorumu doğru tamamlamış olacağım. Hemen geçiyorum yazılının dördüncü sorusuna. Diyor ki zimem defteri uygulaması nedir? İlk soruda bu var. İkide de başka bir şey var. Hemen bakalım. Zimem defteri uygulaması günümüzdeki veresiye defteri gibi bir şeydir. Hemen yazalım. Günümüzdeki veresiye defteri. Yani veresiye dediğimiz olay nedir? İşte paran yoktur, gidip bakkala o ürünleri yazdırırsın, sonra vereceğim dersin. Günümüzdeki veresiye defteridir. Peki zimem defteri uygulamasında ne oluyordu? Burada zengin olan kişiler rastgele bir mahalleye gidip bakkala diyordu ki zimem defterini ben almak istiyorum diyordu ve borçlarını ödüyordu. Ve böylece tanımadığı kişilerin borçlarını kapatmış oluyordu. Peki bu uygulamayla ne amaçlanmıştır? İhtiyaç sahiplerine yardım etmek amaçlanmıştır. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek amaçlanmıştır sevgili arkadaşım. Böylece bu soruyu da tamamlayabiliriz. Gelelim beşinci sorumuza. Soruda diyor ki iki bölüm var. Toplumsal sorun neye denir kısaca açıklayınız. Toplumsal sorun insanların çoğunu ilgilendiren ve problemlere sebep olan sorunlardır. Hemen yazalım. İnsanların çoğunu ilgilendiren, yaşam kalitesini düşüren nelerdir? Sorunlardır. Tamam. Peki burada ikinci soruda da dedi ki toplumsal sorunlara dört tane örnek veriniz dedi. Hemen bir numarayla başlayalım. Bir numarada salgın hastalıkları yazabilirim birinci örneğimde. İkinci örneğimde toplumsal sorunlardan göçü yazmak istedim. Üçüncü örneğimde açlık yazmak istedim. Dördüncü örneğimde küresel ısınma yazmak istedim. Yani ben burayı çok rahatlıkla arttırabilirim. Buraya israf yazabilirim, çevre kirliliği yazabilirim. Bunlar da diğer küresel sorunlardır. Dört tane benim aklıma bunlar geldi. Doğru olan örnekler senin cevabında olabilir. Altıncı ve son soruya geldim. Altıncı soruda bize diyor ki bir metin verilmiş. Önce metni okuyalım, sonra A ve B sorularına bakalım.
iki bin yirmi yılında ülkemizde görülen Covid on dokuz salgını sağlık sistemini ciddi biçimde zorladı. Hastaneler yoğunlaştı, sağlık çalışanlarının iş yükü arttı. İnsanlar uzun süre evlerinde kaldı, sosyal ilişkiler zayıfladı. Toplu etkinlikler, düğünler, bayram kutlamaları gibi geleneksel birliktelikler kısıtlandı. En iyi ben bilirim çünkü Covid'de evlenmiş biriyim. Bizim düğün bir saat yapıldı. Direkt ondan sonra düğün bitti. Okullar uzun süre kapalı kaldı. Uzaktan eğitim uygulamaları başladı. Öğrenciler bilgisayar, tablet ve internet üzerinden derslere katıldı dedi. Şimdi A sorusuna bakalım. Yukarıdaki metinde hangi toplumsal sorundan bahsedilmiştir? Tabii ki bir salgın hastalık sorunundan bahsedildi. Maalesef iki bin yirmi yirmi bir yıllarında dünyayı kasıp kavuran Covid on dokuzdan. Peki B sorusuna bakalım. Bahsedilen toplumsal sorunun hangi alandaki etkilerine değinilmiştir? Bir kere sosyal alanı etkiledi çünkü insanlar dışarı çıkamadılar. Evlerde kaldılar. Bak sosyal ilişkilerde zayıfladı dedi. Onun dışında baktığımızda okullar kapalı kaldı dedi. Eğitim alanı olumsuz etkilendi, bunu anlıyorum. Sonra hastaneler doldu taştı. Sağlıkçıların iş yükü arttı. Yani sağlık alanını da etkiledi. Bunu da söyleyebiliriz. Bunlar bizim için sorumuzun cevabı olabilecek cümlelerdir. Evet sevgili arkadaşım, böylece altıncı soruyu da tamamlayıp yazılı çalışmamızı burada tamamlıyoruz. İnşallah senin için güzel bir yazılı çalışması olmuştur. İnşallah benzer ya da hatta aynı sorular karşına gelir de yüz alırsın. Ee, bundan sonra da ben sizlere iki tane daha yazılı videosu paylaşacağım. Mutlaka o videoları da izleyin ki dört dörtlük hazırlanın ve yazılarınıza eksiksiz bir şekilde gidin, yüz alın. İnşallah e, yazılardan yüz aldığınızın yorumlarında diğer videolarda görmek istiyorum. Bundan sonraki gelecek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşman yeterlidir. Kendine iyi bak. Diğer derslerde ve videolarda görüşmek üzere.